İsviçre'de bir Mart'tan itibaren yeni yasa ve yönetmelikler yürürlüğe girecek. bir Mart'tan itibaren otonom araç sürücülerinin otoyollarda otoyol pilotu kullanmasına izin verilecek. Bu kapsamda resmi olarak onaylanmış güzergahlarda sürücüsüz araçlar da kullanılabilecek. Bunlara ek olarak tanımlanmış ve işaretlenmiş otoparklar ve park alanları içerisinde sürücünün varlığı olmaksızın otomatik park etme imkanı da sağlanacak. iki bin yirmi beş tarifesi için elektrik şebekesi kullanım ücretleri düşüyor. İsviçre hükümetinin yeni modeli sayesinde maliyetler yüz yirmi dört milyon İsviçre frangı azalacak. Ekmeklik tahıl ithal edenler için de kota artıyor. İsviçreli çiftçiler geçtiğimiz yıl son yirmi beş yılın en az tahıl hasadını elde etti. Federal hükümet, buğday ve çavdar talebini karşılamak amacıyla ithalat kotasının altmış bin ton artırılmasına karar verdi. Birleşik Krallık'tan seyahat edecekler içinse yeni bir elektronik seyahat izin sistemi geliyor. beş Mart'tan itibaren İngiltere'ye seyahat edecek kişilerin ücretli dijital seyahat izni başvurusunda bulunmaları gerekiyor. Uygulama iki Nisan iki bin yirmi beşten itibaren zorunlu olacak. Son olarak savaş malzemesi ihracat kurallarında da değişiklikler yürürlüğe giriyor. Silah şirketlerine mal üretmeleri ve ihraç etmeleri için daha fazla zaman tanınıyor. Federal hükümet, savaş malzemelerine ilişkin ithalat, ihracat ve transit izinlerinin geçerlilik süresini bir yıldan iki yıla çıkardı. Daha fazla güncelleme için bizi takipte kalın. Önemli değişiklikler hakkında daha fazla hızlı güncelleme için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.